Veda zamanı. Ya bugün anlatacağım hikaye aslında küçük bir çocuğun hikayesi. Bakalım beğenecek misiniz? Küçük çocuğun bir köpeği varmış ve köpek amansız bir hastalıktan muzdaripmiş. Annesi babası e, köpeğin uyutulması işleminde çocuğun da yanlarında bulunmasının çocuğun geleceğiyle ilgili önemli olacağını düşünmüşler ve çocuk aslında hiç annesinin ve babasının beklediği gibi e, feryat figane karışmadan usulca köpeğe veda etmiş ve odadan dışarıya çıkmış. Dışarıda annesi babasıyla beraber konuşurlarken veteriner de şahit olmuş. Köpekler neden insanlardan daha az yaşarlar acaba diye konuşuyorlarmış içeride. Çocuk birdenbire sözü eline almış ve şöyle demiş. İnsanlar iyi bir insan olmak için, doğru bir hayat yaşamak için, herkesi sevmek için, herkesi sevebilmek için doğarlar ve yaşarlar değil mi anne baba demiş çocuk. yedi yaşındaymış bu çocuk. Herkes şaşkın şaşkın çocuğa bakarken çocuk devam etmiş. E, köpekler zaten bütün bunları biliyorlar ve uyguluyorlar. O yüzden bu dünyada bizim kadar uzun kalmalarına gerek yok demiş. Gerçekten böyle bakınca insanın aklı gidiyor. Ve doğru söylüyor çocuk. Eğer köpekler öğretmen olsaydı, ki çoğumuz her şeyi biliriz ve öğrenmeye hiçbir şekilde ihtiyacımız yoktur. Bize neler öğrete, neler öğretebilirlerdi? Bir, sevdiğin eve geldiği zaman onu neşeyle karşıla. İki, hiçbir eğlence fırsatını kaçırma. Üç, yüzüne vuran rüzgar temiz havanın keyfini delicesine çıkar. Dört, kısa ama derin uykular uyu. Beş, kalkmadan evvel uykundan gerinme hareketleri yap. Altı, her fırsatta koş, her fırsatta zıpla, her fırsatta oyna. Yedi, ilgiden asla sıkılma. İnsanların sana yakın olmasına izin ver. Sekiz, küçük bir havlama yeterliyse ısırma. Dokuz, sıcak günlerde mola ver. Çimlerde yuvarlan. On, çok sıcak günlerde bolca su iç. Gölgeye sığınmayı unutma. On bir. Mutlu olduğunda bütün vücudunla dans et. On iki. Küçük yürüyüşlerin bile, çok kısa yürüyüşlerin bile tadını çıkar. On üç. Sadakatli ol. On dört. Asla ve asla olmadığın biri gibi davranma. On beş. Eğer bir şey çok derindeyse onu bulana kadar kaz. Asla pes etme. Eğer birisi üzgünse on altı. Sessizce yanına otur ve kibarca ona destek ver. Ve bütün bunları gerçekten bize öğretebilirlerdi. Keşke biz öğrenmek isteseydik. Benden bu akşamlık ve bu haftalık bu kadar. Pazartesi akşamı tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Çok güzel bir hafta sonu olsun.